Hepinize merhaba arkadaşlar. Sorukolik kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat'cığım, sen de hoş geldin. Evet, ne yapıyorduk Murat? Kesir problemleri yapıyorduk. Sayı problemleri yaptık. Kesir problemlerinin birincisini yaptık.
Aynen.
Şimdi kesir problemleri ikili yapalım. Kesir problemlerini burada bitirelim. Hala rutin problemler yapıyoruz ama değil mi?
Evet hocam.
Şimdi bakalım demiş ki bir kap su ile dolu iken ağırlığı dört yüz yirmi, dört yüz yirmi gram gelmektedir. İçindeki suyun yedide beşi ya da beş bölü yedisi boşaltıldığında ağırlığı iki yüz yirmi gram gelmektedir.
Hmm.
Tabii ki hafifleyecek. Buna göre kabın boş ağırlığı kaç gramdır?
Tamam.
Şimdi kabın da bir ağırlığı var, doğru mu?
Evet.
Şimdi hemen ne diyorduk? Bir yedide beşini boşaltacağım ya. Demek ki şu kabımız olsun. Bu normalde yedi x kadar su alsın. Normalde tam dolu hali yedi x kadar su alsın.
Olsun hocam.
Kabın kendi ağırlığı da K olsun, doğru mu? Şimdi diyor ki su ile doluyken yedi x'in hepsi varken o zaman yedi x artı K eşittir kaçmış? dört yüz yirmi miymiş?
Hı hı.
Bana diyor ki hop şunu değiştirelim hemen.
İsteyelim hocam.
Şu şu güzel. yedide beşi boşaltılıyor. yedi x'in yedide beşi ne yapar? yediye böldüm bir x, beşe çarptım beş x.
beş x.
beş x boşaltırsam iki x kalır mı?
Kaldı.
Artı kabın kendi ağırlığı var yine iki yüz yirmi. Şimdi bunu eksiyle çarpsak hemen yazalım. yedi x artı K şu değil mi?
Bence şu daha güzeldir hocam. Aynen.
Hop, olmayan bir kalem çıkaralım. yedi x artı K eşittir dört yüz yirmi. Eksiye çarptım. Eksi iki x eksi K eşittir iki yüz yirmiden toplarsam K'lar gitti. yedi x'ten iki x çıktım. beş x eşittir. Tabii şurayı da eksi iki yüz yirmi yaptık.
Evet.
dört yüz yirmiden iki yüz yirmi çıktım. iki yüz mü? X buradan kırk oldu mu?
Hı hı.
X'i bulduk. Bana diyor kabın boş ağırlığı.
Evet.
Yani K'yı soruyor. E K'yı da bulalım.
Aynen.
Hemen gel şuradan bulalım. iki x iki çarpı kırk artı K eşittir iki yüz yirmi mi?
Evet.
iki kere kırk seksen. O zaman K ne oldu? iki yüz yirmiden seksen çıkarsam şöyle yapalım. seksen artı K eşittir iki yüz yirmiden K eşittir yüz kırk mı?
Aynen.
Boş kabın ağırlığı yüz kırk grammış. Çek bakalım.
Bir de bunu deneyelim hocam isterseniz.
Bir de bunu deneyelim. Bu da yazmazsa artık bırakalım. Değil mi?
Tamam.
Bir telin bir ucundan yedide biri kesince telin orta noktası on santimetre kayıyor.
Hmm.
Şimdi şöyle düşün. Bir telimiz var. Normalde tele yedi x diyesim var. Doğru mu? yedi olduğu için.
Evet.
Şimdi yedi x'in orta noktası ne olur? üç buçuk x.
Üç buçuk.
Uğraşayım mı orta üç buçukla? Hayır.
Hayır.
O zaman telin tamamına on dört x diyeyim. Yani yedinin katı.
Hı hı.
İstersen yirmi bir de, istersen bilmem ne de. Doğru mu?
İstediğin. Çift sayı olması daha karlı.
Aynen aynen. Şimdi on dört x diyorum. Orta noktası ne oluyor o zaman? yedi x mi?
Evet.
Normalde orta noktam buymuş. Bana diyor ki bir ucundan kes diyor bir kadar. Şu kadar kestik. Ne kadar keseceğim? yedi biri kadar.
Hı hı.
on dört x'in yedide biri. on dördü böldüm yediye iki x mi? bire çarptım yine iki x. O zaman iki x kestim. Geriye kaç x kaldı? on iki x kaldı mı?
Evet.
Peki orta noktası hop altı x'e geldi mi?
Hı hı.
Peki ne kadar kaydı orta noktası? yedi x'te altı x'e kaldı. bir x kaydı mı?
Evet.
E, orta noktası on santimetre kayıyormuş. Demek ki hop çekelim.
Hmm.
X eşittir on mu?
Aynen.
Bana diyor ki bu telin kesilmeden önceki boyu, yani on dört x'i soruyor. on dört çarpı ondan yüz kırk mı?
Evet.
Var mı sorun?
Hayır hocam yok.
Evet, al bakalım. Şunları ben alayım, hepsiyle yazacağım.
Tamam hocam.
X metre yükseklikten bırakılan bir top yere her vuruşunda bir önceki düştüğü yüksekliğin yedide beşi kadar yükseliyor. Yani vuruyor, yükseliyor. Vuruyor, biraz daha az yükseliyor.
Aynen.
Top yere üçüncü vuruşundan sonra yüz yirmi beş metre yükseldiğine göre x kaçtır? Şimdi bu soruları arkadaşlar x üzerinden gitmeyin. Bu soruları tersten gideceğiz bu sorulara. Nasıl gideceğiz?
Hmm.
Şimdi şuradan bıraktık topu. Doğru mu?
Evet.
X metreymiş. Tamam. Gelelim. Şimdi çarptı. Geldi geldi. Çarptı. Bu birinci çarpma.
Hı hı.
Doğru mu? Ondan sonra yükseldi bir miktar. Düştü. İkinci çarpma. Yükseldi bir miktar. Düştü. Üçüncü çarpma yükseldi. Bana diyor ki üçüncü vuruşundan sonra bir, iki, üç vurdu. Üçüncü vuruşundan sonra yüz yirmi beş metre yükseliyor. Şurası yüz yirmi beşmiş. Doğru mu?
Evet.
Peki bir şey söylüyordu. Diyor ki bir önceki düştüğü yüksekliğin yedide beşi kadar yükseliyor. Doğru mu?
Ha.
Yani şu yüz yirmi beş şuranın yedide beşiymiş.
Evet.
Peki bir sayının yedide beşi yüz yirmi beş ise kendisi nasıl bulurduk? beşe bölüp yedi ile çarpacağım.
Çarpıyorduk hocam. Aynen.
yüz yirmi beşi beşe böldüm. yirmi beş. yedi ile çarptım. Demek ki burası yirmi beş çarpı yedi miymiş?
Evet.
Peki bu da bunun yedide beşi değil mi?
Hı hı.
Yine bunu beşe böleyim. yirmi beşi beşe versem beş kalır. beş çarpı yedi kalır. Bir de yedi ile çarpacağım. beş çarpı yedi çarpı yedi mi?
Evet.
Peki bu da bunun <coughs> pardon yedide beşi mi?
Hı hı.
O zaman x sen şusun. beşe böleceğim bunu. Gitti. yedi çarpı yedi kalmıştı. Bir de yedi ile çarpacağım. yedi çarpı yedi çarpı yedi.
Hı.
Yani kırk dokuz çarpı yedi. yedi kere dokuz altmış üç, yedi kere dört yirmi sekiz, otuz dört. üç yüz kırk üç metreymiş x.
Wow.
Tamam.
Güzelmiş hocam.
Hep tersten gideceğiz arkadaşlar bu sorularda. Devam edelim. Evet.
Wow. <laughs> En güzel problem.
Evet. Diyor ki Burak kumbaraya bir miktar para koyuyor. Daha sonra Ali kumbaraya kumbaradaki paranın bir bölü üçü kadar para koyuyor. Daha sonra Elif kumbaradaki toplam paranın yarısı kadar parayı kumbaraya koyuyor. En son Arzu kumbarada biriken paranın beşte biri kadar parayı kumbaraya koyuyor.
Hmm.
Gayet güzel. Bu dört arkadaş daha sonra kumbarada biriken parayı paylaşıyorlar.
Tamam.
Her biri otuz altışar lira aldığına göre Elif kumbaraya Arzu'dan kaç lira daha fazla koymuştur?
Hmm.
Gayet basit mi acaba?
Ta hani çok uzun geldi hocam.
Bakalım.
Bence basit değildir.
Evet, gayet uzun zaten. Kafa karıştırmak için arkadaşlar ama zor değil. Bakalım. Şimdi beşte bir var. bir bölü üç var. Çarptım beşte üçü on beş x mi?
Evet.
O zaman Burak sen bu kumbaraya on beş x koy. Tamam.
Tamam.
Şu an kumbarada on beş x var. Şuraya da kumbaramız olsun.
Hı hı.
Şuraya da kumbarayı çizelim.
Kumbara. Burak on beş x koydu. Sonra diyor ki Ali kumbaraya kumbaradaki paranın bir bölü üçü kadar. on beşin bir bölü üçü beş x mi?
Evet.
O zaman Ali sen de beş x koydun mu? Hop artı beş x. Şu an yirmi x oldu mu?
Oldu hocam.
Daha sonra Elif kumbaradaki toplam paranın yarısı kadar kumbaraya. E, yirmi x'in yarısı on x mi?
on x.
Elif de on x koydu. Hop Elif sen de buraya gel. Şunları da şöyle alalım. Etti mi otuz x?
Hı hı.
Koy. En son Arzu kumbarada biriken paranın beşte biri kadar. otuzun beşte biri altı x mi?
altı.
Arzu da altı x koydu mu?
Koydu hocam.
He, kumbarada toplam ne kadar oldu? on, on beş, yirmi, şey on, yirmi beş, otuz, otuz altı x. Toplam otuz altı x para var.
Evet.
Sonra diyor ki bu dört arkadaş daha sonra kumbaradaki biriken parayı paylaşıyorlar.
Hı hı.
otuz altıyı böldüm dörde, her biri dokuz x alır mı? E, her biri otuz altı lira alıyormuş.
Evet.
O zaman dokuz x eşittir otuz altı. X buradan oldu dört. Bana neyi soruyor? Elif kumbaraya Arzu'dan kaç lira fazla koymuştur?
Hmm.
Elif on x koymuştu. on çarpı dörtten Elif kırk lira koymuş.
kırk.
Arzu'ya bakıyorum altı x koymuştu. altı çarpı dörtten yirmi dört lira koymuş.
yirmi dört.
Demek ki kırk pardon altmış değil mi? kırktan yirmi dört çıkarsam on altı lira fazla koymuş.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Al bakalım.
Aldım hocam.
Bir sürahinin beşte ikisi su dolu iken ağırlığı A gram, üçte ikisi su dolu iken ağırlığı B gramdır. Buna göre sürahinin tamamı su dolu iken ağırlığın A ve B türünden değerini bulalım.
Hmm.
ÖSYM'nin en sevdiği tarz sorular.
Evet hocam.
Çünkü işin içinde rakamdan çok harf var.
Harf var.
Sayıdan çok diyelim. beşte ikisi ve üçte ikisi. O zaman sürahinin tamamı on beş x kadar su alsın mı tamam doluyken?
Evet.
Sürahinin bir de kendi ağırlığı var. S diyelim ona da.
Hı hı.
Şimdi diyor ki beşte ikisi su ile dolu iken on beşi böldüm beşe üç. ikiye çarpma altı x mi?
Evet.
altı x varken artı bir de sürahinin kendi ağırlığı var. Bu A'ymış. Tamam. Sonra üçte ikisi doluyken on beşi böldüm üçe beş. ikiye çarpma on x mi?
Hı hı.
on x artı S, burası x. Bu da B grammış. Bana diyor ki sürahinin tamamı dolu iken. O zaman şimdi ben x'i de s'yi de tek tek bulayım. Nasıl bulayım? Önce burayı bir eksiyle çarpayım. Eksi altı x eksi s eşittir eksi a mı?
Evet.
Altına da on x artı s eşittir b oldu mu? S'ler gitti. dört x eşittir b eksi a oldu mu?
Aynen.
Her tarafı dörde böldüm. X eşittir b eksi a bölü dört. Şimdi x'i bulduk. Bana sürahinin tamamı dolu iken diyor değil mi?
Aynen.
Sürahinin tamamında on beş x var mı dolu iken? O zaman on beş çarpı b eksi a bölü dört.
Evet.
Bu kadar su var. Abi bir de sürahinin kendi ağırlığı var. S var. S'yi de bulmam gerekiyor.
Hmm.
S'yi de geleceğim buradan bulacağım.
Tamam.
İster burada yerine koyacağım, ister burada yerine koyacağım. Şurada koyalım.
altı, altı x diyor. Yani altı çarpı b eksi a bölü dört artı s eşittir a mı?
Aynen.
Sadeleştireyim, ikiye böleyim üç, ikiye böleyim iki. üç b eksi üç a, bir de artı iki s var burada. Artı iki s bölü iki eşittir a. İşler aşağı yaptım. üç b eksi üç a artı iki s eşittir iki a. Atarsak bunları bu tarafa beş a eksi üç b bölü iki çıkar mı s?
Hı hı.
Bana s'yi soruyor değil mi? S'yi buldum. S'yi de buldum. Hadi geliyorum s'yi de yerine yazıyorum. Kaçmış? beş a eksi üç b bölü iki. Şimdi bunların toplamını alacağım.
Aynen.
on beşi çarparsam on beş b eksi on beş a bölü dört artı bunu da iki ile paydayı eşitleyeyim. Yukarıda dört ya.
Aynen.
iki kere beş on a eksi altı b bölü dört. on beş b eksi altı b dokuz b mi?
Aynen.
Eksi on beş a artı on a eksi beş a bölü dört. Bak gayet de ilginç bir şey çıktı.
Güzelmiş hocam. Çok güzel bir soru bence.
Aynen.
Tam ÖSYM'deki amcaların sorusu.
Aynen aynen. Şimdi demiş ki boyları birbirine eşit olan farklı tür iki mumdan biri beş saatte diğeri ise sekiz saatte tamamen yanmaktadır.
Evet.
Buna göre kaç saat sonra mumlardan birinin yanmayan kısmı diğerinin yanmayan kısmının üçte ikisi olur ya da iki bölü üç olur. Şimdi boyları eşit iki mum varmış burada. Bu birinci mum, bu ikinci mum. Birinci mum, ikinci mum. Farklı türlerden. Bu beş saatte yanıyormuş, bu sekiz saatte yanıyormuş, doğru mu?
Aynen.
Boyları eşit derken x olsun mu ikisinin boyu da? Olsun. Bana diyor ki kaç saat sonra? Şimdi bunun boyu x ise bir saatte ne kadar yanar? Tamam beş saatte yanıyorsa x bölü beşe yanar.
beş bölü x. X bölü beş. Aynen.
Onun için şöyle yapabilirim. İstersen hepsine beş kere sekiz kırk x diyebilirim boylarına.
Hı hı.
Doğru mu? kırk x olsun boyları. Tamam. Bu da kırk x olsun. Hani beş saat sekiz saat gördük ya. Şimdi bu beş saatte yanarsa bir saatte ne kadar yanar? sekiz x mi yanar?
Evet.
Bir saatte sekiz x yanar. Burada da bir saatte beş x mi yanar?
Hı hı.
kırk x, sekiz x, sekiz saatte yanıyormuş. Şimdi bana diyor ki kaç saat sonra? Kaç saat sonra olsun? T saat sonra olsun.
Tamam.
Bu bir saatte sekiz x yanarsa T saatte sekiz x T kadar yanar mı?
Evet.
Bu da beş x T kadar yanar mı?
Aynen.
E, ne kadar kalır geriye? kırk x eksi sekiz x T. Burada ne kadar kalır? kırk x eksi beş x T mi? Şimdi bunlar kalanlar. Bana diyor ki dikkat.
Aynen.
Kaç saat sonra mumlardan birinin yanmayan kısmı, yani kalan kısmı diğerinin yanmayan kısmının iki bölü üç olur. Yani üçte ikisi olur.
Hmm.
Şimdi buradan hangisi daha büyük peki ona bakalım. Boyları aynı. Bunun sekiz x yanmış, bunun beş x yanmış.
Hı hı.
O zaman bundan daha mı çok kalır?
Evet.
beş x daha az çünkü değil mi? sekiz x'e göre. O zaman bunun üçte ikisi olurmuş. Yani çarpı iki bölü üç eşittir bu olurmuş.
Tamam.
Payda işlem üçe çarparsam yüz yirmi x eksi yirmi dört x t eşittir ikiye çarparsam iki kere dört seksen x eksi on x t mi?
yirmi dört x de buraya artı yirmi dört x diye geçerse on dört x diye kalır. Bu buraya eksi seksen diye geçerse kırk x oldu mu?
Hı hı.
X'ler gitti. Ne oldu? kırk eşittir on dört t. Böldüm on dört her tarafı. T eşittir kırk bölü on dört saat sonra. Kaç saat sonra diyordu ya.
Tamamdır. Aynen hocam.
Anlaştık mı? Al bakalım, yine güzel soruydu bu da. Gamze parasının bir bölü altısını Can'a veriyor. Daha sonra Can parasının bir bölü üçünü Pınar'a veriyor. Son durumda üç arkadaşın paraları eşit oluyor. Şimdi ilginç yine.
Evet.
Başlangıçta Gamze'nin parası Pınar'ın parasından seksen dört lira fazla olduğuna göre Can Pınar'a kaç lira vermiştir?
Hmm.
Şimdi şunu yapalım. bir bölü üç var, bir bölü altı var mı?
Evet.
Şimdi Gamze'miz var, Can var ve Pınar var. Şimdi Gamze'nin o zaman on sekiz x olsun mu? üç ile altıyı çarptım.
Evet.
Yazıyorum. üç çarpı altı on sekiz x. Şimdi diyor ki Gamze parasının altta birini Can'a veriyor. Gamze Can'a ne kadar verecek? on sekizin altta biri üç x mi verecek?
Aynen.
Tamam. Artı üç x olacak. Önceden ne kadarı var bilmiyorum. Ama diyor ki şimdi Can parasının üçte birini verecek ya. O zaman üçe bölünebilen şu bir şey olsun.
Evet.
O zaman Can'ın üç y'si olsun. E bu da üç x vermişti.
Tamam.
Can'ın ne oldu? üç y artı üç x oldu mu?
Hı hı.
Bunda ne kadar kaldı? on beş x kaldı mı? üç x'ini buraya verdi.
Evet.
Doğru mu? Peki diyor ki şimdi Can parasının üçte birini. üç y artı üç x'in üçte biri x artı y midir?
Evet.
X artı y'yi bu adama verdi. Pınar'a verdi. Artı x artı y oldu. Pınar'ın da önceden z lirası olsun.
Hı hı.
Z artı x artı y'si oldu. Peki bunun ne kadar kaldı? iki x artı iki y'si kaldı mı?
Aynen.
Bunun on beş x'i kaldı. Bunun da z artı x artı y'si kaldı. Bu üç kalan para birbirine eşit oluyormuş.
Tamam.
Şuradan y'yi x türünden bulabilirim. Atarım on üç x olur. Y eşittir on üç x bölü iki. Bu kalsın.
Hı hı.
Peki şuradan da bunlar eksi x eksi y diye geçer. Z eşittir x artı y oldu mu?
Aynen.
E y'yi biliyordum on üç x bölü iki. Götürüp yerine yazarım. O zaman z eşittir x artı on üç x bölü iki oldu mu?
Aynen hocam.
Yani iki x, on üç x, on beş x bölü iki oldu. Z'yi de bulduk, G'yi de bulduk x cinsinden.
Aynen.
Doğru mu? Bakın Can Pınar'a kaç lira vermiştir? Şimdi Can Pınar'a x artı y lira vermişti değil mi?
Evet.
Yani Can Pınar'a x neydi? X'ti zaten. Artı y neydi? on üç x bölü iki mi? Doğru mu?
Evet.
Yani iki x, on üç x, on beş x bölü iki lira vermiş. İyi de ben x'i biliyor muyum? Bilmiyorum.
Evet. Ya bilmiyoruz.
Şu an bilmiyorum. Ama bak dikkat, bir şey demiş. Başlangıçta Gamze'nin parası Pınar'ın parasından seksen dört lira fazla. Gamze'nin on sekiz x'i vardı. on sekiz x Eksi Pınar'ın ne kadar var?
Hı hı.
Z lirası. Z'yi kaç bulduk biz? on beş x bölü iki mi? on beş x bölü iki eşittir seksen dört müymüş aradaki fark?
Evet.
iki kere on sekiz otuz altı x. on beş çıkarsam on bir x şey yirmi bir x yirmi bir x bölü iki eşittir seksen dört mü?
on bir. yirmi bir.
yirmi bir ile bu sadeleşti. dört oldu. X buradan sekiz çıktı mı?
Hı hı.
X sekiz ise götürür y'yi de bulalım. Y ne oldu? X'e sekiz yazarsam on üç çarpı sekiz bölü iki. dört, kırk, elli iki oldu mu x'te?
Evet.
Şimdi bana diyor ki Can Pınar'a kaç vermiş? Can Pınar'a x artı y vermişti. Yani sekiz artı elli ikiden altmış lira vermiş deyip zirvede bırakalım bence.
altmış. Wow. Çok güzel bir soruydu ama hocam ya.
Evet. ÖSYM'nin sevdiği tarz sorular arkadaşlar bunlar. Yani istiyor ki bir sürü denklemi aynı anda kullanın. Bir sürü şekilde soruyu çözün. Hem x var ya, şimdi baktığın zaman x, y, z üç tane değişken var, üç tane bilinmeyen var.
Aynen.
Zor denklem gibi gözüküyor ama hiç de o kadar zor değil aslında. Sadece biraz kesirlerle uğraşıyor arkadaşlar, tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir konunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.